Kızlar. Evet. Bugün mama günü. Hadi bakalım. Haydi gelin bakalım. Hadi hadi hadi. Haydi. Siz de sabırsızlanıyorsunuz. Bir saniye. Bekleyin. Kapıyı kapatalım. Hadi bakalım kızlar. Gelin. Hadi bakalım. Sizinki yok mu? Gel bakalım. Hadi. Kızlar sıra sizde. Geliyor. Hadi bakalım. Hı. Buyurun bakalım. Üstüne döküldü hep onu. Tamam tamam. Buraya da vereceğim biraz. Gel. Biraz da oraya. Biraz da buraya. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.